Oradaydık. Esareti cesaretle yenmenin kararlılığıyla, istiklali istikbale dönüştürmenin inancıyla, nice imkansızlık içinde şanlı zaferimiz var edilip Cumhuriyetimiz kurulurken oradaydık. Kadındık, erkektik, gençtik, yaşlıydık. Millet sevdası, bayrak aşkıydık. Buradayız. Türkiye Yüzyılı'nda da geçmişimizden aldığımız ilhamla bilimden sanayiye, eğitimden sağlığa, savunmadan ulaşıma, yaşamın her alanında emek ve alın teriyle ülkemizin kalkınması adına var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü kutlu olsun.